Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da güzel bir pazar gününden güzel bir video ile karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar videolara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Dünkü güzel dilekleriniz için de ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi ben öncelikle iki tane konuya kesin kesin değinmek istiyorum. Şimdi abi ben topluluk kısmında paylaştım arkadaşlar. Videoyu izlerken sizler de hemen topluluk kısmında paylaştığım şeyi görün. Yani atmak istedim sizlere. Bilmiyorum ne kadar önemsersiniz ama şimdi buradaki galibiyetleri es geç. Abi dün Ee, benim paylaştığım son yedi maçın tamamı kayıp. Bir tane kullanıcı dışında hep hileyle oynadım. Şimdi ben soruyorum size arkadaşlar. Çok samimi şekilde soruyorum. Lütfen sizler de cevaplayınız. Sizce E A gerçekten e, hilecilerle uğraşıyor mu? Hilecilerle ilgileniyor mu? Bunları banlıyor mu? Şimdi bir şey deneyeceğim. Daha öncesinde arkadaşlar ufak bir hesaplarda var. Ufak bir sıkıntı olduğu zaman direkt banlanıyorsunuz. Abi bak karşı atak. Teke tek bu. yüz üç Dream, yüz bir, yüz dört, yüz sekiz, bunlar hepsi hile. Bak sadece bu değil. Karşı atağa gel. Karşı atağa gel abi. Karşı atak. Bak yüz on dört, yüz sekiz, yüz onlar. Abi bunların var ya, yemin ederim bu seviyelerde olması mümkün değil. Bu hilelerle, hile dışında başka türlü olmaz. Ya ben anlamıyorum. E A sen neden böyle yapıyorsun ya? Vallahi bu oyunu bizden soğuttun ya. Yemin ederim oyunu bizden soğuttun ya. Şaka gibi ya. Sürekli oynadığımız karşı ataktan teke tek oynamaktan zevk aldığımız oyundan şu an keyif alamıyoruz. Olacak iş mi? Ya böyle bir... Ben bir şey diyemiyorum arkadaşlar. İnanın bir şey diyemiyorum. Ben buranın tamamını tamamladım. Yaz kutlamasında arkadaşlar bak görev yapamıyorum ki. Hiç oynayamıyorum. Sürekli hile denk geliyor. Hile denk geldiği noktada ne yapabilirsin? Kaç puanım kaldı benim? beş yüz elli, altı yüz elli kaldı. Değil mi? altı yüz elli evet. altı yüz elli nasıl elde edeceğim? Biraz yani biraz uğraşacağım. Gerçekten biraz uğraşacağım. Yapacak fazla bir şey yok. Şimdi yaz yetenek avına gideceğiz abi. Yaz yetenek avında ne var ne yok bakacağız. Şurada neyim var benim? Ha, bir tane garantim varmış. Ben hemen şunu alayım. Ondan sonra biz biletlerimizi yavaş yavaş açalım. Bakalım biletlerden bize neler gelecek. Böyle gözlükle falan çekiyorum videoyu ama biraz mazur görün. Hadi bakalım. İki tane garanti doksan beş üzeri kesin ama yani ilkinden atmak isterim ya. Bakalım neler çıkartacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Umarım şanslı oluruz. Ee, Puyol'u da alabilecek her şeyi deneyeceğim ama bakalım Puyol'u alabilecek miyiz? Öyle kolay olmayacak gibi. Şulz'u da aldık ama yani yüzde on bir şanstan da verirsin artık ya. Ver. Yok. yüzde on iki şans. Ya bu şansı bence aşırı şekilde düşük yapmışlar. Hayır, istediğim değil. Fransa Mbappe falan olsun bari. S N T. Aa, Griezmann. Tamam abi, sıkıntı yok. Yola gitmek de bizi yani biraz heyecanlandırmadı değil. E, David Silva'yı çıkartırsam efsane olur da. Gerçekten efsane olur. Hadi bakalım. Umarım şansımız yaver gider. Abi bir şansımız deniyoruz. Bak yüzde on beş şansımız var. Bu yüksek. Gerçekten yüksek ihtimal. Yapma gülüm. Harbi yapma gülüm yani. Gel artık.
Yola gittik. Abi yok, meşale gene yanmadı. Muhammed Salah. Sağ kanat. Muhammed Salah'ı da çıkardık. Güzel. Fiyatı ne? beş yüz K. Muhtemelen satılır abi. Emin değilim ama yüzde on altı şansımız var. yüzde on altı şanstan çıkaralım ya. Vallahi düşük bir ihtimal değil. Yemin ederim güzel bir ihtimal. Yok gene çıkmadı. Kimi çıkarmamız lazım? Abi on iki bin dokuz yüz yani en azından böyle Ruben Neves bile yok demem ya. Vallahi yok demem. yüzde on sekiz şans. Abi ben anlamıyorum. Yani ihtimali neden bu kadar düşük yaptın ki? Yani çok düşük arkadaşlar. Bu ihtimal inanın çok düşük. Ya yürü git ya. Bir de birden yüzde yüz yapıyor ya. Sanki bana ne? doksan altı gen oyuncu gelecek. Bilmiyorum, doksan dokuz da gelirse çok güzel olur ama bence doksan altı gelecek. Bak. Hradecky geldi, doksan altı gen geldi. Tahmin etmiştim. Ki zaten çok ucuz. üç milyon iki yüz altmış bin. Gitmiyor bile yani. yüzde birden abi doksan sekizliği bari çıkartalım ya. Bilmiyorum ki, Burak Yılmaz geldi. Güzel. Hadi abi. Bunlar zaten çıkmıyor. Yani mümkün değil. O yüzden buraları böyle hızlı hızlı es geçelim. Lan heyecanlandım ama yok. Harry Kane bence bu. Sağ bek Arnold, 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 Arnold. Arnold konuşamadım. Yani bir an yolu görünce dedim acaba gerçekten e, istediğimiz yola mı gidiyor? Hayır. Bu arada FIFA Şampiyonası ödüllerine de az kaldı. Tam dokuz tane paket açacağız oradan. Çok güzel olacak. Neler neler çıkaracağız. Abi hadi ya. Hadi. Mutlu etmen lazım bizi. Abi bir Kramaric, Ruben Neves. Fiyatları merak ediyorum Ruben Neves'in. on beş milyondur. on bir milyon abi. Ya, oyuncu da çok düşük ya. yirmi dört milyon. Kramaric bile yani o da dört buçuk milyon. Yani aslında bunları çıkarmanın bir bilmiyorum. Hani belki şansı olursak iyi bir paket açarız ama o şanstan henüz bize gelmedi yani. Vaz geldi. İşte atletik oyuncuları satabileceğim için benim için iyi. Onları satmak güzel olacak. Muhammed Salah'ı da satabileceğim muhtemelen. Ama diğerleri konusunda emin değilim. Hadi. Vallahi gitti. Kramaric geldi bir de. Kramaric. Müthiş. Müthiş. doksan yedi. Oo, bir tane de garanti çıkarıyoruz. Çok güzel. Vallahi çok güzel. Abi getirir misin ya? Bak doksan altı doksan yedi gidiyorsun. Silva ya. Silva'yı istiyorum lütfen. Abi Silva'yı istiyorum.
Yani çıkartmayı deneyeceğiz abi. on beş bin dört yüz elli. Yani burada da biraz puanımız yani yeter mi bilmiyorum ya. Takasları falan da yapacağız tabii ama. Abi yemin ederim Kramaric çıkarma çok güzel oldu. Yani ben bunları satabilir miyim ki bilmiyorum ama. Şimdi doksan yedi gen oyuncunun pazarda satılma ihtimalini arkaya çok kısa bir bakacağım. Satılıyor mu satılmıyor diye. dört sekiz yüz ondan satılıyor ya. Ben bunu düş-, düşmeden koyacağım abi. Ya düşerse hemen ben buradan devam edeyim. Bir şeyin yanık kokusu mu geliyor? Bana mı öyle geliyor anlamadım. Bir daha mı yok? Ama Fransa Mbappe bence bu sefer. S N T. Ama Mbappe. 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 Çok şanslı değil miyiz? Yemin ederim çok şanslıyız. sekiz yüz on yedi ama çok düşük. Bir ara bir milyona satıyordum. Bu sefer yok. Bence güzel gidiyoruz arkadaşlar. Mbappe'yi çıkardık. Salah'ı çıkardık. İki tane bir doksan altı bir doksan yedi bir tane garanti çıkartacağız. Bir Ronaldo iki tane seçkin çıkardı. Gayet güzel. Hadi bir Ronaldo. Yola gittik. Bir tane daha. İnanılmaz Silva. Oo! Bu ne? Şaka yapıyorsun. David Silva. Abi. <laughs> Bir daha izleyeceğim bunu. İnanılmaz. Yüzde kaçtı bilmiyorum. Yüzde kaçtı bu? Müthiş. Abi gerçekten harikulade oldu ya. Harikulade oldu. Abi yemin ederim şu an çok güzel. En düşükten koyacağım ya. Ya doksan dokuz paketi doksan sekiz ama ona çok bakmayacağım. Ee, müthiş oldu. Yemin ederim müthiş oldu. Abi çıkardım <laughs> ya. Şaka gibi. Yüzde kaçtı bilmiyorum bu arada. İnanın bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Çıkardım abi doksan altı, doksan yedi, doksan dokuz üzerine. Satılırsa var ya efsane olur. Böyle baktım, bir baktım David Silva müthiş. Umarım aynısını şeyde alabilirim ya. Şu Puyol'u alırsam çok güzel olacak da bakalım Puyol'a param yetecek mi? Ya muhtemelen kıl payı e, biraz bir şeyler harcayacağım gibi ama emin değilim. Juan Bernat.
Ayda abi sen ne diyorsun ya? Vallahi sen ne diyorsun? Üçüncü yaşım hadi. Abi kafayı yiyeceğim. Bednarek verdi bu sefer de. Böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok. İnanılmaz. Harbi diyorum inanılmaz ya, inanılmaz. Dört oyuncu buldum. Abi bak bak. Heyecanlandırıyorsun. Neymar geldi bu sefer. Hayır stoper. Neymar, Marquinhos. Bak çok heyecanlandırıyorsun bizi. Bir tane, dört tane çıkardım abi, sen ne diyorsun ya? Bana çalışıyor bugün E A. Yemin ederim bana çalışıyor. Müthiş. Tabii inşallah satılır, o ayrı konu ama. Abi satılırsa efsane olacak ya. Hadi abi. Hadi abi. Artık yüzümüzü güldürmüşken o diğerini de çektir bize. doksan sekiz gen oyuncuyu. Hadi abi gelirsin gelirsin gelirsin. Yani ben bence şov yaptık artık ya, daha fazlasına da. Hani ne diyeyim, yeter artık yok anne, yeter gayrı. Daha ne çıkarabiliriz abi daha. Bak ha. Bak heyecanlandı. Arjantin Messi. Abi Dybala. Arjantin'i görünce yani E A bugün bizi biraz heyecanlandırıyor. Max seviyede bizi gerçekten heyecana tutturuyor. Bakalım. İnanılmaz paketler açtık arkadaşlar. İnanılmaz paketler açtık. Harbi samimi söylüyorum, inanılmaz. Açtığım best en iyi paketler. Son iki paket, üç paket. Ama yani ilerleyen zamanlarda garanti bir tane de paketim olacak. Yani muhtemelen bir tane daha da çıkartacağım ama ne çıkartırım bilmiyorum. İster misiniz bir tane daha Silva çıkartayım? Abi yemin ederim efsane bir şey oldu. on dokuz bin. Şimdi kaç kaldı benim? Ee, üç bin dört yüz elli. üç bin dört yüzdü abi sen. Çünkü kırk beşte burada var. üç bin dört yüz. Şimdi üç bin dört pazardan satılmaz mı abi? Direkt satılır ya. Direkt satılır. Çok güzel oldu. Abi sen dört bin beş yüze git ya. Sen Kramar işte gitsin abi. Paraya ihtiyacım var. Bunları göndereyim. Artık takasla makasla ne gelirse de kullandırtırız abi. Ne yapalım? üç bin dört yüz yirmiye git. Laimer gider mi? Muhtemelen o da gider. Abi sen de git. Takasla makasla da bir şey kullanmayacağım abi. Gidin. Takas gelirse de artık verebileceğimizi veririz abi. Ne yapalım? Bunlar kalsın. Mbappe satılıyor. Muhtemelen en yüksek fiyattan koyarız abi. Gitsin abi sekiz yüz elli yedi K'ya. Bir tanesi illa satılır diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama Salah kesin gidiyor. Kesin abi. yüzde yüz gider bu. beş yüz yirmi beş K mı? Gider abi. Salah sevilen bir oyuncu çünkü. Bu Dorsch Morsch bu e, yok. beş yüz yetmiş tane var zaten abi. Adam dolu. Fernandez'den iki tane. Bunlar zaten satılmıyor ama iyi iyi. Valla güzel kastık ha.
altı milyon seksen dokuz milyon olduk. Mis. Vallahi mis, billahi mis. Şimdi ne yapabilirim ki? Ee, bir şey yapmam gerekiyordu ama anlamadım tam olarak. Uçuş biletinde iyi. Ha, puan hesaplaması üç bin kalıyordu. üç bin, beş yüz, bin, bin üç yüz de burada abi. Bak bin üç yüz de burada, bin, e, iki bin kalıyor. Bak bin üç yüz de burada değil mi? bin üç yüz burada. üç bin vardı. bin yedi yüz kalıyor. bin yedi yüz. Şimdi takaslar yarın gelecek. Takaslardan yüz elli, iki yüz, bin beş yüz. Ee, buradan da e, bin, e, bin dört yüz. Abi bin falan kalıyor. Muhtemelen yani bir şeyler harcayacağım ama ne kadar harcayacağım tam olarak bilmiyorum ama e, bunu da her halledeceğim gibi ya. Bilmiyorum arkadaşlar ama sanki halledecekmişim. kırk alıyorum. yirmi de buradan alıyorum. altmış. E, seksen. doksan. Kaç gün var? beş gün var. dört yüz elli. Abi hemen hemen ya bir şey kalmıyor ama herhalde alacakmışım gibi duruyor Puyol'u. Herhalde Puyol'u alacakmışım gibi duruyor. O iş inşallah alabiliriz abi. Ne diyeyim ki? Çok tatlı bir video oldu. İnanılmaz şanslı bir doksan dokuz David Silva'yı çıkardım. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili chat, sevgili YouTube. Ee, bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.